Afiyet olsun.
Oh!
Hoş geldin oğlum.
Anlaşıldı. Her şeyi öttünüz değil mi?
Vallahi her şeyi ötemedik.
Çünkü henüz bilmiyoruz. Birazdan onları da sen öteceksin, biz de hep birlikte öğrenmiş olacağız inşallah.
Çok beklersin.
Aa, küserim valla. Hadi anlat. Nasıl açıldın? Sen ne dedin? Defne ne dedi? Öpüştünüz mü?
Yuh.
Aa, ne var canım bunda? Aşık insanlar öpüşür.
Dede bir şey söylesene Meftun abla ya.
Sen bakma ona. Boş boş konuşuyor işte. Bu sabah Defne'nin abisine de boş boş konuşmuş.
Ay evet abi ya. Biraz önce Toprak abinin baskınından konuşurken tüm gerçekler ortaya çıktı. Biliyor musun, Toprak abi ilk önce buraya gelmiş meğerse. Hatta daha evinin yerini de Meftune abladan öğrenmiş.
Ay ben nereden bilseydim acaba? Kimse bana bir şey söylemiyor ki. Daha evinde olduğunuzu bilseydim söyler miydim hiç?
Meftun abla sen en iyisi bilsen de bilmesen de bir şey söyleme. Zaten müsteşarla da başımı belaya soktun.
Ay ben mi sokmuşum müsteşarla başını belaya? Nerede sokmuşum?
Fesubhanallah. Adama o sabah gelinimiz bahçede diyen bendim sanki.
Gelinimiz tabii. Gelinimiz değil mi? Yalan mı yalınım?
Of Meftun abla of. Hakikaten bir şey söylenmez sana.
Ay vallahi söylenmez. Abi bak bu Meftune abla sizi sabah evlendirir, akşam çocuk yaptırır, ertesi gün de mahkemeye verip boşatır ha.
Aman canım, siz gelin benim üstüme gelin. Canınız sağ olsun.
Abi, iyi misin?
İyiyim abicim gelsene.
Ya ben biraz önce yemekte salak gibi konuştum. Böyle boşanma falan dedim.
Yeşim bu konuyu hiç açmasak mı abicim şimdi? Ha?
Tamam. Zaten ne zaman açtık ki? Yalnız senden tek bir şey isteyeceğim.
Yeşim.
Ay yok, annemlerle falan ilgili değil. Defne ile ilgili. Lütfen bu konunun Defne ile ilişkinizi etkilemesine izin verme. Lütfen.
O mümkün değil ki. Çok tatlı, çok hayat dolu. Onun yanındayken insanın aklına hiç kötü bir şey gelmiyor.
<laughs> Ay.
Bu çok fena aşık olmuş. Ay! Hele şükür ya. Ay hayatında bir kere olsun bırak kendini. Bir kere. Oh be!
Bıraktım gitti vallahi. Artık alsın beni, ne yapıyorsa yapsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.